Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyelim ve geometri kampımızın on beşinci günü tam ikinci videosundayız. İlk videoda ne yapmıştık? Bir hatırlayalım ilk dersimizde. Benzerliğe başladık. Açı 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 yaptık. Şimdi de diğer bağıntılarımız bize verildiğinde işte böyle bolca sayılar. O üçgenlerde biz benzerlik arayıp bulacağız ya. İşte neleri yakalarsak bu üçgenlerin benzer olduğunu biliriz. Bunlardan bahsetmeye devam. Öncelikle kenar açı kenar. Bu işte karşımıza çıkan ve daha zor görülen bir şey. Şimdi normalde bize bir açı verildiği zaman aa acaba açı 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 mı derdim ve o açılara ortak e, ikisini de barındıran ortak bir açım var mı diye düşünürdüm. Varsa yoluma devam ederdim. Üç açıdan benzer olduğunu söyleyebilirim. İşte burada bir bakıyorum bana birbirinden ayrık yerlerde açılar veriyor. Ama bu açıları içinde barındıran kollarına baktığımda ortak bir açı yakalayamıyorum. He, kalıyorum. E o zaman elimde bir açı var. Bolca sayı var. Hemen ben sana diyeceğim ki mı acaba? Benzerlik öyle şak diye görülen bir şey değil. Arayıp bulabildiğimiz bir şey. Deneyeceğiz. Bakacağız. Aa evet bazı şartlar sağlanıyorsa evet ya ben doğru düşünmüşüm. Bunlar birbirine benzermiş deyip yola devam edeceğiz. İşte buraya hemen şöyle ben bir kendi yöntemimi söyleyeceğim sana. Diyeceğim ki bir açı görüyorsun ve ikinci açıyı yakalayamıyorsun. Mı acaba dedin. Lütfen burada şu açılarım var ya hemen şunu yap kendine. Küçük, büyük soru işareti. Yani bu açının öncelikle bu üçgende yanındaki yamacındaki yani şu komşuları var ya komşularından önce küçük olanı yaz. Sonra K B dediğim bu. Sonra buraya küçük olanı yazdın. Buraya büyük olanı yazdın ve soru işareti dediğim aslında o açının karşısına gelen kenarı bir yaz. Sonra geç diğerine. Aynı şekilde yine ortak olan açının yine yanındaki küçük kenarı yaz öncelikle. Yani küçük iki dedim. Sonra büyük kenarı yaz. Sonra da yine bunun karşısını yaz. Sonra bir bak bakalım buradaki küçükler ve büyükler birbiriyle orantılı mı? Yani bu oran birbirine eşit mi? Büyük ihtimal eşit çıkacaktır. İşte eşit çıkarsa vay be işte ben buradaki benzerliği yakaladım. Madem öyle bunlar birbirine benzerse karşıları da bu orana eşit olmalı derim. İşte benzerliği ararım ve bulurum. Bana sorulan diğer şeyleri de bulmuş olurum. Bu dediğim gibi daha zor görülen. O yüzden yıldızları şöyle bir koyacağım. Sorularda da bunu nasıl göreceğimizi ve bu yöntemle yaptığımızda çok pratik bir şekilde geliyor. Bunu da göstermiş olacağız. Veyahut da baktın gördün elinde iki tane üçgen bolca sayı var. İşte o zaman da diyeceğim ki aa şunların bir kenarlarına bakalım. Acaba bu kenarlar gerçekten birbiriyle orantılı mı? Hepsi. İşte baktın gördün işte küçük, ortanca, büyük vardır ya. Küçükler birbiriyle orantılı, ortancalar ve büyükler de birbirinin orantılıysa yani birbirinin işte belirli bir katı ise kesinlikle bunlar birbirine kenar kenar kenara göre benzerdir diyebilirim. Aynı zamanda mesela burada benzer olduğunu anlarsam Soru bana açı ile ilgili bir şey sorduğunda hemen kenarlardan da açıya gidebilirim. A'nın karşısına alfa dersem A K'nın karşısı alfa. B'nin karşısına beta dersem B K'nın karşısı beta. C'nin karşısına teta dersem işte üçüncü açımın da teta olduğunu söyleyebilirim dedik ve hemen geçtik birinci kılavuz soruya. Şimdi baktın gördüm bolca sayı. Ne yapacaksın bu kadar sayıyla? E benzerlik yapabilirim ama neyin benzer olduğunu bilmiyorum. Arayacağım ki bulacağım. Önce bakacağım ortak bir açı var mı acaba yakalayabildiğim. Paralellik maralellik yok. Ancak ve ancak ben şu iki açının ters açılardan birbirine eşit olduğunu söylerim ve orada kalırım. Bir açıdan öteye gidemem. O zaman kenar açı kenar mı acaba diyorum. Ne yapacağım o zaman? Küçük, büyük ve soru işareti yani karşısı. Mesela bu üçgene odaklandım. Bu alfanın yanındaki küçük kenar dediğim. Hatta dur bir dakika, önce aşağıdakinden bir başlayalım. Yukarıdakinden değil. Mesela burada ben ne dedim? Küçük, büyük ve soru işareti. A küçüğü üç, büyüğü altı demeyeceksin. Burada küçük büyükten kastım şu. Alfanın yanına yamacına bak. Alfanın yanındaki küçük kenar, alfanın yanındaki büyük kenar, küçük büyükten kastım. Bu arada bunu da netleştirmiş olduk burada. Yani alfanın komşusu küçük üç, komşusu büyük dört ve en son soru işareti de karşısı altı. Çık yukarı. Şimdi alfanın yanındaki yamacındaki küçük kenar dokuz. Büyük kenarı on iki, karşısı x. Şimdi bak bakalım bunlar birbiriyle orantılı mı acaba dedim. Sadeleştir bire üç. Sadeleştir aa bire üç. Evet orantılı imiş. Madem bunlar orantılı, bu iki üçgenin benzer olduğuna emin oldum. birin altı katı, o zaman üçün de altı katından x'in de on sekiz olduğunu şak diye bulurum. Ve geçelim ikinci kılavuz soruya. Hey, yeni nesil görünen bir tane sorun varmış. Ne diyor bana? Tapu görevlisi işte sokağın uzunluk ölçülerinin şekil birdeki gibi gitmiş. Gerçek ölçülerin aslında bu ölçülerin iki katı olduğunu öğrenmiş ve şekil ikiyi çizmiş. Heh, üç kenarda var mı? iki yüz, üç yüz, dört yüz. dört yüz, altı yüz, sekiz yüz. Hepsi bunun iki katı mı? Evet. Heh, kenar, kenar, kenar. Üç kenarda birbiriyle orantılıysa kesinlikle benzerlik vardır dedim. E burada bana neyi vermiş? üç yüzün ortancanın karşısına. Madem öyle burada da ortancanın karşısı. E bu açılar benzer olduğuna göre aynı olmak zorunda. Yani alfa eşittir üç alfa eksi altmış dersem ben buradan iki alfanın altmış. Dolayısıyla alfanın da şak diye otuz derece olduğunu bulurum dedim. Ve şimdi geçiyorum benim seçtiğim sorulara. Hemen burada anlattıklarımı sorularla taçlandıracağız ve orada görmeye çalışacağız. Bir kısmı bende, diğer kısmı senin ödev soruların olacak. Hadi bakalım benim sorularıma geçelim. Bol bol sayılar var elimde. Bakıyorsun açıortay bir şeyler bir şeyler yoksa mı acaba dedim. E bana hiçbir açıda vermemiş. Ortak bir açı bulmaya çalışacağım. Önce bir yanlıştan gideceğim. Öğrenci gözüyle bu hatayı yapabilirsin. Aslında hata değil. Bu da ortak bir açı ama bana bir yol açmıyor. Labirentte tıkanıyorum. Önce nerede tıkanırım? Mesela burada bu üçgenle büyük olan A B C üçgeninin ortak bir açısı var. O da nedir? C. Değil mi? Hatta bak A D C, A B C. Ortak harf C. O zaman sen mesela şuraya alfa desen, başka ortak bir açı yakalayamadığın için ne yaparsın? Aklına ne gelir tek açı varsa? Küçük büyük karşısı. E pardon, bu üçgende alfanın Komşularına bak. X var, beş var. Hangisi küçük, hangisi büyük? Kim bilebilir? Ben bilemem. İşte o yüzden bu bakış açısı yanlış. Labirente tosladım. Demek ki hemen bakış açımı değiştiriyorum. O zaman madem öyle dedim, ben şu açıya baksam, odaklansam. Şimdi alfanın yanına yamacına bak. Küçük ne, büyük ne? Anlıyor musun? Evet, dört, altı. Ben artık bunları mukayese edebilirim. O zaman mı acaba diyorum, emin olamam ki denemeden göremem. Dolayısıyla hemen şöyle küçük, büyük ve karşısı dersem. Alfanın yamacındaki küçük, alfanın yamacındaki büyük ve alfanın karşısı. Geç büyük üçgenine. Burada ne var? altı. Burada ne var? dokuz. Yine küçük büyük karşısı yapıyorum. Alfanın yanındaki küçük altı, yanındaki büyük dokuz ve karşısında ne var? X. Bak bakalım bunlar birbiriyle orantılı mı? Orantılıysa benzerdir, emin olurum. Sadeleştir ikiye üç. üçe böl ikiye üç. Evet, orantılıymış. Madem öyle benzermiş, o zaman bu da aynı orana sahip olmalı. ikinin dört katı sekiz ise üçün dört katından x de on ikiye eşit olmalı derim. İşte gördün mü? Arayıp buluyoruz. Mı acaba diyoruz. Aa evet, yol haritası bizi bakıyorsun labirentten kendine çıkar bir yol buluyorsun. İşte benzerliği zor kılan şey budur. Bize net bir şekilde verilmemesi. Mı acaba deyip bir beyin fırtınası yapıp sonra o yolu kendimize açıp, yani su akar yolunu bulur diyoruz ya, burada su akmıyor. Yolu biz açıyoruz, sonra su gidiyor. Dolayısıyla zor kılan şey de bence bu. Şimdi A B C bir üçgen, D E ile F D birbirine eşit. Hemen bir bakalım. D E burası, D F burası. Aynı zamanda B D ile E C de birbiriyle aynıymış. Hemen bunları bir kodluyorum. Ve B F ile D C de birbiriyle aynı imiş dedim. Şimdi bakar mısın? Burada üç kenar, üç kenar. E bunlar benzerlik oranı bire bir. Aa, e o zaman bunlar eşmiş. Boş ver. Neticede bunlar bu üç kenar tak tak aynı olduğuna göre bire bir benzerlik oranı, yani benzerler o zaman aynı zamanda diyebilirim. Hemen soruya baktın, gördüğün açı soruyorsa gel bakalım açıları kodlayalım. Çiziklinin karşısına mesela ben alfa dersem neticede benzerlik normalde sayılarla ilişkilidir ama soru sana açı soruyorsa buradaki benzerlikten faydalanıp soruyu hop açıya evriltmen gerekir. Ve benzerlikte aynı olan kenarların ya da oranlı olan kenarlarının karşısındaki açıların aynı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla tek çizikli karşısı alfa ise buraya geldim alfa dedim. Çift çizginin karşısı beta ise geldim aynı şekilde buraya da beta dedim. Şimdi hemen şuraya da şöyle teta diyelim yuvarlağın karşısına. O zaman buranın da teta olduğunu söylemiş olurum. Şimdi ben ne biliyorum pekala? E burada ancak büyük üçgenle ilgili fikir sahibiyim. Şimdi bakar mısın, burası yetmiş ise bir, iki, üçünün toplamı yani iki beta artı yetmişin yüz seksen derece olduğunu, e iki beta'nın yüz on derece olup beta'nın elli beş derece olduğunu bulurum ve kalırım. Sorunun istediği x'e bakarsam e buranın toplamı yüz seksen. Dolayısıyla sen şunu biliyorsun. Alfa teta x toplamı yüz seksen ise x'i bulabilmek için alfa teta toplamına ihtiyacım var. E sen beta'yı bulduysan elli beş. Demek ki bu ikisinin toplamı üçgen olduğuna göre onu yüz seksene tamamlayacak. Yani yüz seksen eksi elli beş dedim. E bir de buna x eklersem yüz seksen olacak. Hiç hesap kitaba gerek yokmuş. At elli beşi sağ tarafa, işaretle C şıkkını diyelim. Ve geçelim beşinci sorumuza. Yine böyle yeni nesil görülen bir soru. Şu katlamalar her yerde karşına çıkmıyor mu? Çıkıyor. İster benzerlik olsun, ister çember olsun, ne olursa olsun her yerde var. Biz alacağız, vereceğiz. Katlı resimle açık resmi muhakkak bir arada göreceğiz. Ön yüzü mor, arkası turuncu olan bir tane dörtgenimiz var. A C köşegeni boyunca katlanıyor. D noktası D üstüne geliyor. İstemiyorum katlı resim ve hemen onu tak diye ne yapacağım? Şöyle bir açacağım. Öncelikle geldim buraya, ne dedim? D. Almış vereceğim. Burası dört. Aynı şekilde açım. Bu açılar birbiriyle ne olacak? Aynı. Dikkat, bu dokuz ise üstü dört ise buraya kaldı beş dedim ve buranın da ne olduğunu biliyorum. altıya eşit olduğunu. Şimdi sorunun istediğine bakalım. Elimde bolca sayı var. Alfa açısı da görüyorum. Mı acaba diyorum. Bilemedim şu an. Benden ne istiyor? B C'yi istiyor. E o zaman B C'yi de içinde barındıran şu büyük üçgene bakarsam. E burada sayılarını bildiğim bu üçgenim var. Hatta buranın da şöyle beş olduğunu biliyorum diyelim. Mı acaba diyorum ya. Ortak açı var mı? Yok. Sadece elinde bir açı var. O da alfa. E alfa varsa acaba küçük büyük karşısı mı? Bilemiyorum. Denemeden göremem. Şimdi buraya geri dönüyorum. Önce alfanın komşularına bak. Küçüğü büyüğü nedir? dört, altı. Karşısı nedir? beş. Geç büyük üçgene, yani buna. Bak bakalım alfanın yanına yamacına. Burası dokuz, burası altı. altı, dokuz ve karşısında ne var? X mı acaba diyorum. Evet, iki bölü üç. üçe böl iki bölü üç. Daha ne olsun? Demek ki bu beş bölü x de iki bölü üçe eşit olmalı. Yani bunlar benzermiş. Aradım, ben buldum. İç dış çarpımı yaparsam on beş eşittir iki x'miş. X'in de on beş bölü iki olduğunu bulmuşum ve B şıkkını işaretlemişim. Güzel bir dersti. Çünkü bunları gerçekten görmek, sorulara o şifresini, sorunun dilini anlamak birazcık gerçekten yorucu. Ama bu şekilde baktığında görüyorsun ki çok yorucu muymuş? Hayır değilmiş. Yani ben aslında o yolu kendime çizebiliyormuşum. Soru bana o tiyoları veriyormuş. Yeter ki ben onun dilini anlayayım dedim. Ve bugünün üçüncü dersine seni bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar.